Merhaba arkadaşlar, babamla bugün silahların sesini bilmece oynayacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Babam, ben ateş edeceğim. Babam da bilmeye çalışacak. Sonra bütün bazı silahları da deneyeceğiz. Bilemezse de pes deyince ben silahların ismini söyleyeceğim. Hadi 3, 2, 1 videoya geçelim.
Let's go.
Let's go.
<laughs> Gel seni masaya oturtayım.
Düşmez değil mi?
Ben bunu görmeyeyim. M249.
Dur değil. Tamam, doğru.
AVM.
Doğru.
AMR.
Doğru.
Mini 14.
Evet.
AUG.
Evet.
Yay. Patlayıcı yay.
Evet.
Kar 98.
Evet.
<laughs> Mosin Nagant.
Evet. <laughs>
Bakmıyorum ama ha. <laughs>
Tamam. Biliyorsun zaten.
VSS.
Evet.
Sis atan tabanca.
Evet.
Mesut Komiser tabancası. <laughs> Değil mi?
Evet ama
İsmini bilmiyorum ya.
R1895
Ha, bilmiyordum. O zaman sayılıyor mu bu?
sayılır.
Toplu tabanca yani sonuçta bildim ya. S1897 pompalı.
1897 doğru.
Doğru. <laughs> S686.
Doğru.
Win 94.
Hayır.
Bir dakika. Mosin Nagant.
Hayır.
DSR. DSR.
DSR. DSR.
DSR, okey.
Bak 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 ne?
Oğlum bu çok kolay. Ben mikrofona baktım ya. Uzak mı değil mi diye. Bu çok kolay ama DP28.
Evet.
O zaman şey yapayım bir dakika. Baktın dememek için aşağıya alayım. Bakalım. AKM.
<laughs>
Arbalet.
Evet.
M416. Bu en kolayı.
<laughs>
Scarlet.
L.
Vector. Thompson. Thompson.
Evet.
P90.
Evet.
Win 94.
Evet.
G36C mi?
Hayır.
O Weekend'de bulunan Uzi'nin bir büyüğü. Bir tane silah vardı.
Söyleyeyim mi?
Ama Weekend'de bulunan bir silah bu.
Diken mi?
Weekend haritasında oluyor. Bir de Livik'te yeni getirdiler galiba.
Bilmiyorum, söyleyeyim mi?
Söyle.
JSG.
JSG mi neymiş bakayım bu?
JS9'muş.
JS9.
JSG dedim.
<laughs> Vallahi bilmiyordum ha. Bu Bizon.
Evet. Dur değil.
Bizon değil mi gene?
Dur dur, yanlış yaptım.
Desert Eagle. Desert Eagle yazıyor.
Evet evet.
<laughs> Akrep.
Evet.
Çifte. Çifte bu. Küçük tabanca.
Evet evet.
Pompalı tabanca.
Bekle, duyma onu.
Eğme şöyle görmeyeyim.
Onu duyma. Kulaklığı bir çek. Sonra sesinden duy.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Nerede o? Burada. Koy şimdi kulağına. Kulağına koy. Kulağına koy.
Bıçak.
Hayır.
Orak.
Hayır.
Yumruk.
Hayır.
Tava mı?
Evet. Doğru.
Vuruyorsun ama hiç tavanın sesi çıkmıyor ki.
Bilmiyorum.
Tınk diye ses gelmesi lazım.
Gelmiyor. Vuruyorum.
Tamam hadi hadi başka bir şeye geç. P911 miydi?
Hayır.
Uzi'nin büyük olan otomatik silahı galiba. Ona benzer bir şey.
Evet.
İsmini unuttum ben onun. Pes diyorum hadi. Bilmedim, bilemedim.
Çift MP7.
Çift MP7 mi?
Aha.
He. Counter'daki ikili silah. <laughs> İkili tabanca.
MK12.
Hayır.
Bir daha sık. QBU mu?
Evet.
QBU. Haha. SKS.
Evet.
SLR.
Hayır.
Nasıl? SLR.
Evet.
SLR dedim ama.
Na o onu
SLR. R.
SLR ben öyle anlamıyorum.
SLR.
SLR falan öyle de.
He, tamam. SLR diyeyim o zaman.
Şuna
Bu mutant.
evet.
Bak bunu eğme bak. Sonra görüyorsun dersin bana. Arkadaşlar bakmıyorum. Görünmüyor yani.
Hepsini biliyor zaten.
Biliyorum zaten hepsini. <laughs> Aynen.
Kaç yıllık oyun oynuyor.
Aynen. Oyun çıktığından beri oynuyoruz bu oyunu.
2019'da şeye atlamaya korkuyormuş babam bir yere.
Sosnovka Military'den bahsediyor. Eskiden oralar çok kalabalıktı. Georgopol, Sosnovka Military. Ondan bahsediyor. Korkardık oralara atlamaya. Bu ne lan? Şok cihazı.
Hayır, şok cihazı diye bir şey yok ki oyunda.
Şok tabancası.
Hayır.
Bilmiyorum bunu. Pes.
Sersemletme tabancası.
Tamam şok. Elektrik şoku veriyor.
Öyle sersemletme tabancası sesi de.
Dedim ya şok tabancası diye.
Bu şok tabancası değil ki o.
Tamam biliyormuşum neyse. <laughs> Tam ismini istiyor ya Ertuğrul. Bizi bitirdin mi oğlum? Oo, M762.
<laughs> Ne oldu kulağına?
Çok sıkma. Çok sıkarsan olmaz.
Tamam.
M762.
Aha. Ya bu niye böyle oluyor ya?
Jiroskop açık oğlum, ben jiroskopla oynuyorum.
Bak düzelse zaten şeydeyiz.
Ne?
Şu şeydeyiz.
Hayır ya, gerek yok hadi. Zaten oyun oynamıyorsun ki. Silah soruyorsun bana. Bak önce keskin nişancıları sor.
Hı hı.
Sonra otomatikleri sor.
Dur bunu bir sorayım.
Groza.
Tamam.
M24.
Evet. Doğru. Bu silahların hepsini sordum. Ama bir tek şu tabancaları sormadım. Bir de şunu. Bunu sormadım.
Uzi.
Evet.
O zaman videomuz fazla uzamasın, ne diyorsun?
Hepsini sordum mesela. Tabancalar kaldı o kadar. Bak bu kaldı. Bunu.
Evet, bunu çıkarsak bu olur.
Baba bu.
P911.
Hayır.
Akrep değil miydi bu?
Hayır.
P9 P91 miydi?
Hayır.
P9.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
P18C.
P18C. Aa, pardon.
Tamam bu.
Bu mu P911?
Hayır.
Ya bu tekli tabanca işte.
Söyleyeyim.
14'lü yani.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
P92.
P92 ha. Ya bu silah isimlerini karıştırıyorum. Ama bildiğim silahlar yani.
Ha, tamam. Silahlar bitti.
Tamam o zaman videomuz da bitti.
Şu kaldı.
UMP. UMP.
Videomuz niye bitiyor? Çok az yaptık.
Tamam yeter bu kadar.
Arkadaşlar burada videomuz bitmiş bulunmaktadır. İzlemeyi unutmayın.
Gıdıklayayım mı illaki? <laughs>
<laughs> İzlemeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Hadi. Böyle olmaz. Bağır biraz.
Videoyu izlemeyi unutmayın. Bence bize göre çok güzel video olmuştu. İzlemeyi unutmayın atınca.
<laughs> Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.